Garibe'nin ölmeden önce kötü muamele ve işkence nedeniyle yaptığımız başvuru sonrasında hızlı bir şekilde Garibe'nin ölümünden sonra gizlilik kararı getirildi ve çok hızlı bir şekilde 1,5 ay içerisinde kovuşturmaya yer yok kararı verildi. Biz ölümüne ve işkence ve cinsel saldırıya ilişkin kararı Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Onunla ilgili henüz gelen bir şey yok Anayasa Mahkemesi'nden. Ölüm dosyasındaysa anında gizlilik kararı konuldu ve hiçbir şekilde dosyaya erişemedik. Yani ceza kanunu, ceza muhakemesi kanununda yer alan belgeler dahi, yani kısıtlamaya tabi olmayan belgeler dahi bize verilmedi. En son Ekim ayında bu belgelerin verilmemesine ilişkin bir itirazımız oldu. Ancak bu itiraz dahi Sulh Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesi gerekirken savcılık kendi dosyasında tuttu ve bunu yetkili olan mahkemeye göndermedi. Yani ciddi anlamda bir hepimiz soruşturmanın dışında tutulduk ve hiçbir belgeyi alamadık. Neticede soruşturmaya yer yok kararı verildikten sonra dosyada neler olduğunu gördük. Aslında dosyada hiçbir şey yok. Yani iki klasörlük bir dosyanın içerisinde sadece şunlar mevcut. Cezaevlerinden gelen suç duyuruları ki bir klasörden fazlasını bunu kapsıyor. Geri kalan tek şey ise işte ölüm anında müdahale eden bir kısım gardiyanın tanık sıfatıyla alınan ifadeleri. Yani cezaevi yetkilileriyle ilgili hiçbir şey yok. Yani şüpheli sıfatıyla ifadesine başvurulan hiç kimse yok dosyada. Cezaevi yetkililerinin tanık sıfatıyla dahi ifadesi alınmamış ki öncesinde kötü muamele, işkenceye dair suç duyurusu olmasına rağmen daha önce Garibe'nin intihar teşebbüsünde bulunmuş olması, kaldığı odayı yakmış olması, ısrarlı işte ben başka bir odada birileriyle kalmak istiyorum talebine rağmen 9 ay boyunca tek başına bir odada tutulmuş olmasına rağmen cezaevi yetkililerinin bu ölümde ihmallerinin olup olmadığı, kastının olup olmadığına ilişkin savcılık dosyasında hiçbir araştırma yapılmamış ve usulü anlamda işte birkaç tane tanığın ifadesine başvurulmuş. Başka da dosyada yapılan hiçbir şey yok. Yaklaşık 11 ay boyunca devam eden soruşturma dosyasında yapılan tek şey otopsi raporunun sonucunun beklenmesi ki bu da 5 ay önce gelmesine rağmen herhangi bir işlem yapılmadı. Otopsi raporunun geldiği dahi bilgisi bize verilmedi Eylül ayına kadar. Yani son derece etkisiz bir şekilde yürütülen bir soruşturma var. Tamamen cezasızlık politikasıyla yürütülen bir soruşturma söz konusu ve ne yazık ki kapatıldı. Biz gerekli itirazlarımızı yapacağız. Sonrasında da elbette ki bu dosyayı hukuki anlamda hem Anayasa Mahkemesi'ne, oradan olumsuz karar çıkması halinde de tabii ki de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dosyayı taşıyacağız. Bir yıl boyunca sürdürülen dosyada aslında hiçbir hukuki boyutları usulü anlamda da yerine getirilmedi ve tamamen etkisiz bir soruşturma yürütüldü ve evet tamam intihar işte Adli tıp raporu da bunun bir intihar sonucu ölüm olduğunu ortaya koyuyor. Biz bu dosyayı kapatalım, bir iki tane ifadeyi alalım ve kapatalım şeklinde yürütülen bir soruşturma. Yani bu dosyada asıl olması gereken şey işte Garibe'ye karşı pozitif anlamda yükümlülüğü bulunan, korumakla, kendine karşı dahi korumakla yükümlü olduğu cezaevi yetkililerin hiçbirinin dosyanın içerisinde alınmamış olması nasıl bir soruşturma yürütüldüğünü aslında ortaya koyuyor. Tamamen aklama, cezaevi kurumunu aklama ve Garibe'yi aslında bir yandan da suçlulaştıran, özellikle çünkü hem ölüm dosyasında hem de işkence dosyasında özellikle vurgulanan kısımlar var. Garibe'nin terör örgütü üyesi olma suçlamasıyla cezaevinde kaldı ve işte aldığı disiplin cezalarına özellikle vurgulama yapılıyor. Yani burada da aslında ayrımcı bir tavır sergilendi ve Garibe'nin bir nevi suçlu olarak gösterildiğini görebiliyoruz ve tarafsız olmadığını aslında yürütülen soruşturmanın buradan görebiliyoruz.